Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon oranı doğru mu değil mi onu hesaplayacağız. Bildiğiniz gibi Ağustos ayı için TÜİK yüzde iki buçuk buldu enflasyon oranı. Bakalım bu doğru mu? Hemen testimizi yapalım. Hemen zarımızı atıyoruz. üç geldi. Enflasyon sepetimize üç tane ilk aklımıza gelen ürünü yazıyoruz. Mesela ne olsun? Ejderha meyvesi, ukulele, bir de ee, ne olsun? Rugby topu olsun. Evet, enflasyon oranlarını hesaplayalım hemen. Ejderha meyvesi için kaçmış? yüzde ikiymiş. Ukulele için yüzde üç. Rugby topu için yüzde üç. Bunları hepsini toplayıp üçe böldüğümüz zaman da ne oluyor? yüzde iki nokta altı gibi bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi hemen üç aşağı beş yukarı neredeyse aynı bulduk. Yani işte böyle. Bir sonraki video görüşmek üzere.